Aslında cumartesi diye fazla kalabalık olmaz diye iki üç tane seçmiştim ama bir taneye düşüreceğiz mecburen. Evet. Ee, günümüze uygun bir şiirle devam etmek istiyorum. Deccal ve Düldül. Deccal düldüle binerse onda gör felaketi, bir, bir kaşık suyun içinde koparır kıyameti. Bir nal ordu kurtarır, bir adam ordu yıkar. Böyle zuhur eylermiş dünyanın alameti. Deccal düldüle binerse emekler zaya gider, koltuk hırsı kör edince gözlerden ziya gider. Göremez ki etrafını, el alem aya gider. Bilmez haksızlık eyleyen bulamaz inayeti. Deccal düldüle binerse var düşün gerisini, menfaat için insanın soyarlar derisini. İnsan gerek hesap yapa öteyi berisini, başı bozuk bir düzenin olur mu adaleti? Deccal düldüle binerse kaç uzaklaş yanından, söz konusu çıkarıysa ödün vermez şanından. Konuştursan dem vururlar eşitlikten kanundan, zannederler biz yarattık bu koca kainatı. Deccal düldüle binerse dünyaya kan kusturur, iki yalancı şahitle sehpa kurup astırır. Ey mizanı gel kendine haksız haklı susturur. Sabır ile bekleyenler bulurlar selameti. Er geç mutlak, er geç mutlak yerini bulur Allah'ın kerameti diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Var olun. Sağ olun.
Evet.